Zamandan bağımsız bir varlık hayal edin. Kapıdan geçtiğimiz gibi çağlar arasında kolayca kayabilen bir varlık. Bu bizim zaman yolcumuz, uzak geçmişten uzak geleceğe doğru hareket eden sessiz bir gözlemci. İnsanlığın hikayesinin nasıl ortaya çıktığını izliyorlar. Hem zaferlerimize hem de başarısızlıklarımıza tanık oluyorlar. Onlarınki, tarihin büyük halısının iplik iplik dokunmuş halini görmelerini sağlayan benzersiz bir bakış açısı. Zaman yolcumuz yolculuğuna uzak geçmişte başlıyor. Dünya, tuhaf ve harika yaratıklarla dolu genç bir gezegen. İnsanlar henüz olacakları baskın güç değiller. Bunun yerine hayatta kalmak için avlanan ve toplayan küçük, göçebe gruplar halinde yaşıyorlar. Hayat zor ama basitliğinde belirli bir güzellik var. Zaman yolcusu, insanların ateşi keşfetmesini izliyor. Bu basit teknoloji her şeyi değiştiriyor. Sıcaklık, ışık ve koruma getiriyor. İnsanların yiyecek pişirmesine olanak tanıyor, bu da sindirimi kolaylaştırıyor ve daha fazla enerji sağlıyor. Bu görünüşte küçük adım, insanlık tarihinde önemli bir anı işaret ediyor. Çevremizdeki dünyayı kontrol etme yolculuğumuzun başlangıcı. Yoğun bir ormanın kalbinde bir grup ilk insan titrek bir ateşin etrafında toplanmış. Hayvan derileriyle giyinmişler, yüzleri dans eden alevlerle aydınlatılmış. Hava, odun dumanı ve kızarmış et kokusuyla yoğun. Burası onların evi, tehlikelerle dolu bir dünyada geçici bir sığınak. Zaman yolcusu bir avı gözlemliyor. İnsanlar büyük bir hayvanı devirmek için mızrakları ve kurnazlıklarını kullanarak birlikte çalışıyorlar. Bu tehlikeli bir iş, ancak onlar yetenekli ve deneyimli. Başarı hayatta kalmak demek. Başarısızlık açlık demek. Her eylem hayatta kalmak için ilkel ihtiyaç tarafından yönlendiriliyor. Hayat sadece mücadele ve zorluktan ibaret değil. Zaman yolcusu neşe ve kahkaha anlarına da şahit oluyor. İnsanlar ateşin etrafında dans ediyor, sesleri şarkılarla yükseliyor. Hikayeler anlatıyor ve anıları paylaşıyorlar. Onları bir arada tutan bağları güçlendiriyorlar. Bu ilk günlerde bile insanlıkta özel bir şeyin kıvılcımı var. Güneş her gün doğarken yavaş yavaş değişen bir dünyayı aydınlatıyor. Buzullar geri çekiliyor, yemyeşil ormanlara ve otlaklara yol açıyor. Hayvanlar değişen iklime uyum sağlıyor ve insanlar da öyle. Bu yeni ortamda gelişmek için yeni araçlar ve teknikler geliştiriyorlar. Zaman yolcusu, bu erken adaptasyonların gelecek her şeyin temeli olduğunu bilerek izliyor.
Zaman yolcusu bin yılları atlayarak ilerliyor ve insanlığın bir sonraki büyük sıçramasını atmasını izliyor. Verimli nehir vadilerinde ilk medeniyetler ortaya çıkıyor. Nil, Dicle ve Fırat, İndus ve Sarı Nehir bu yeni toplumların beşiği haline geliyor. Burada insanlar toprağı işlemek için tarımı öğreniyorlar. Bu da onların tek bir yerde yerleşmelerine ve ürün yetiştirmelerine olanak tanıyor. Tarımla birlikte bolluk, bollukla birlikte de uzmanlaşma geliyor. Artık herkesin gıda üretimine dahil olması gerekmiyor. Bu, yeni beceri ve mesleklerin gelişmesine yol açıyor. Zanaatkarlar, tüccarlar, rahipler ve yöneticiler ortaya çıkıyor ve daha karmaşık sosyal yapılar oluşturuyor. Şehirler yükseliyor, yaşam ve aktiviteyle dolup taşıyor. Zaman yolcusu antik Mezopotamya'nın hareketli pazarlarında dolaşıyor ve sergilenen mallara hayran kalıyor. Baharatlardan ve ipeklerden çanak çömleklere ve mücevherlere kadar bu erken şehirler ticaret ve ticaret merkezleridir. Fikirler mallar gibi bu kent merkezlerinden akarak bilgi ve yenilik yayıyor. Mısır piramitleri ve Mezopotamya zigguratları gibi görkemli anıtlar insan yaratıcılığının ve hırsının kanıtı olarak topraktan yükseliyor. Bu yapılar sadece mühendislik harikaları değil, bunlar gücün, inancın ve dünyada kalıcı bir iz bırakma arzusunun ifadeleridir. Zaman yolcusu tekrar ileri doğru kayıyor, imparatorlukların yükselişine ve çöküşüne tanık oluyor. Batı dünyasını şekillendiren, uçsuz bucaksız ve güçlü bir egemenlik olan Roma İmparatorluğu, sonunda kendi ağırlığı altında parçalanıyor. Onun ardından yeni bir çağ başlıyor, Orta Çağ. Genellikle karanlık çağlar olarak yanlış adlandırılan bu dönem, durağan olmaktan çok uzak. Hem inanç hem de inovasyon tarafından yönlendirilen büyük bir değişim dönemidir. Avrupa genelinde kuleleri göklere uzanan görkemli katedraller yükseliyor. Nesiller boyu inşa edilen bu muhteşem yapılar, inancın gücünün ve Orta Çağ zanaatkarlarının becerisinin bir kanıtıdır. Zaman yolcusu, karmaşık vitray pencereleri, yükselen kemerleri ve ayrıntılı heykelleri gözlemleyerek temsil ettikleri sanat ve özveriye hayran kalıyor. Kilise manevi yaşam üzerinde hakimiyet sürerken yenilik tohumları atılıyor. Su değirmeni, matbaa ve pusula bu dönemde ortaya çıkan icatlardan sadece birkaçı. Genellikle gözden kaçan bu teknolojik gelişmeler gelecek dramatik değişikliklerin zeminini hazırlıyor. Zaman yolcusu, değişim içinde bir dünya görüyor. Eski kesinliklerin sorgulandığı ve yeni fikirlerin kök salmaya başladığı bir dünya. Derin bir dönüşümün eşiğinde bir dünya.
Geçmişin tanıdık dünyası, zaman yolcusunun gözleri önünde yok olmaya başlıyor. Sanayi devriminin başlamasıyla değişim hızı önemli ölçüde artıyor. on sekizinci yüzyılın sonlarında İngiltere'de başlayan bu teknolojik devrim, malların üretim şeklini, insanların yaşam ve çalışma şeklini ve toplumun dokusunu kökten değiştiriyor. Zaman yolcusu, fabrikaların manzaraya yayıldığını, bacalarından gökyüzüne dumanlar püskürdüğünü izliyor. Önce buharla, sonra elektrikle çalışan yeni makineler, insan emeğinin yerini alarak üretkenliği önemli ölçüde artırıyor. Seri üretim, malları daha ucuz ve daha fazla insan için daha erişilebilir hale getirerek norm haline geliyor. Şehirler kırsal alanlardan iş arayan insanlarla göç ederek şişiyor. Zaman yolcusu, fabrika sahiplerinin zenginliğiyle işçi sınıfının karşılaştığı, genellikle zorlu koşullar arasındaki şiddetli zıtlığı gözlemliyor. Bu yeni sanayi dünyası hem ilerleme hem de zorluklar getirirken, yeni sosyal bölünmeler ve zorluklar yaratıyor. Sanayi devrimi eşi benzeri görülmemiş bir değişim dönemidir. Hem büyük umudun hem de büyük kargaşanın zamanıdır. Zaman yolcusu, insan yaratıcılığı tarafından yeniden şekillendirilen, tarihin seyrini sonsuza dek değiştiren dünyaya tanık oluyor. Bölüm altı, yirminci yüzyıl kargaşa ve ilerlemenin zamanı. yirminci yüzyıl zaman yolcusunun önünde, eşi benzeri görülmemiş değişim ve kargaşanın yüzyılı ortaya çıkıyor. İki Dünya Savaşı, küresel bir bunalım ve komünizm ve faşizm gibi ideolojilerin yükselişi ve çöküşü ile damgasını vuran bir yüzyıl. Zaman yolcusu, insanlığın kendi üzerine akıl almaz bir yıkım salmasını dehşet içinde izliyor. Yine de karanlığın ortasında umut ışıklandırmaları da var. yirminci yüzyıl aynı zamanda inanılmaz bilimsel ve teknolojik ilerlemenin de zamanıdır. Zaman yolcusu, penisilinin geliştirilmesine, uçağın icadına, atomun parçalanmasına, bilgisayar çağının şafağına ve Ay'a ilk adımlara tanık oluyor. Sosyal ve politik hareketler dünyayı yeniden şekillendiriyor. Zaman yolcusu, insan hakları mücadelesini, kadınların oy hakkı hareketini ve Berlin Duvarı'nın yıkılışını gözlemleyerek, insanlığın eşitlik ve özgürlük için süregelen mücadelesine tanık oluyor. yirminci yüzyıl, insan direncinin ve hem büyük iyilik hem de büyük kötülük kapasitemizin bir kanıtıdır. Bölüm yedi. Şu anki zamanımız, uçurumun eşiğinde bir dünya.
Zaman yolcusu, yeni zorluklar ve fırsatlarla boğuşan bir dünya olan günümüze ulaşıyor. Teknolojik değişim hızı her zamankinden daha hızlı. İnternet milyarlarca insanı birbirine bağlıyor. Bilgi yıldırım hızıyla yayılıyor ve yapay zeka endüstrileri ve günlük yaşamımızı yeniden şekillendirmeye başlıyor. Bizler sadece birkaç on yıl önce hayal bile edilemeyecek şekillerde birbirine bağlı, küreselleşmiş bir dünyayız. Yine de iklim değişikliği, ekonomik eşitsizlik ve siyasi kutuplaşma gibi acil sorunlarla da karşı karşıyayız. Zaman yolcusu, belirsiz bir gelecekle karşı karşıya, bir yol ayrımında bir dünya gözlemliyor. Bugün yaptığımız seçimler, insanlık tarihinin seyrini gelecek nesiller için belirleyecek. Zorluğun üstesinden gelecek ve herkes için daha adil ve sürdürülebilir bir gelecek yaratacak mıyız? Yoksa bölünme ve yıkım güçlerine yenik mi düşeceğiz? Zaman yolcusu, hem umut hem de endişe duygusuyla izliyor. Bölüm sekiz. Yarının vizyonları, geleceğin şehirleri. Geleceğe adım atan zaman yolcusu, batan güneşe karşı mücevherler gibi parıldayan şehirlere tanık oluyor. Gökyüzüne yükselen kuleler, gökdelen geçitleri ve şık araçlarla vızıldayan hava trafiği şeritleriyle birbirine bağlanıyor. Yemyeşil dikey bahçeler binaları süslüyor ve doğayla teknolojinin uyumlu bir karışımını yaratıyor. Ulaşım zahmetsiz ve verimli. Kendi kendini süren araçlar sokaklarda sessizce süzülürken, Hyperloop trenleri yolcuları inanılmaz hızlarda kıtalar arasında taşıyor. Yenilenebilir enerji kaynakları bu şehirlere güç sağlıyor ve geçmişin kirliliğini geride bırakıyor. Bu gelecekte teknoloji tanınmayacak kadar ilerledi. Biyoteknoloji hastalıkları ortadan kaldırdı, nanoteknoloji kendi kendini iyileştiren malzemelerin yaratılmasını sağlıyor ve sanal gerçeklik, gerçek ile dijital arasındaki çizgileri bulanıklaştıran sürükleyici deneyimler sunuyor. Zaman yolcusu, teknolojinin insan bağlantısını nasıl geliştirdiğini ve mümkün olanın sınırlarını nasıl genişlettiğini gözlemliyor. Bölüm dokuz. Yapay zeka tarafından şekillendirilen bir dünya, vaat ve belirsizlik. Zaman yolcusu, giderek artan bir şekilde yapay zeka tarafından şekillendirilen bir dünyaya, geleceğe doğru ilerliyor. Yapay zeka, görevleri yöneten, kişiselleştirilmiş deneyimler sağlayan ve hatta karmaşık karar alma süreçlerine yardımcı olan, günlük yaşamın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Bu yapay zeka odaklı dünyada iş otomatikleştirildi ve insanlar yaratıcı arayışlara, bilimsel keşiflere ve kişisel tatmine yönelmekte özgür bırakıldı. Zaman yolcusu, boş zamanın ve kendini geliştirmenin çok değerli olduğu bir toplumu gözlemliyor. Bununla birlikte bu gelecek zorluklardan da yoksun değil.
Zaman yolcusu, yapay zekanın mevcut eşitsizlikleri artırma potansiyelini ve bağımsız olarak öğrenme ve karar verme yeteneğine sahip makinelerin ortaya çıkardığı etik ikilemleri görüyor. Gelecek hem muazzam bir vaat hem de potansiyel tuzaklar barındırıyor ve yapay zekanın herkesin yararına sorumlu bir şekilde kullanılmasını sağlamak insanlığa bağlı. Zaman yolcusunun zaman yolculuğu sona ererken, insanlığın direncine, uyum sağlama yeteneğine ve sınırsız potansiyeline hayranlık ve merak duygusuyla doluyor. Gelecek yazılı değil ve her neslin kendi kaderini şekillendirmesi gerekiyor.